Arkadaşlar hiç düşündünüz mü? Dünyayı en akıllı insanlar yönetse, en bilge kişiler karar verse, en ileri teknoloji elimizde olsa, dünya daha iyi bir yer olur muydu? İmam Gazali'ye göre hayır. Çünkü insanın bilgisi ne kadar artarsa artsın, Allah'ın yarattığı düzenin zerresine bile dokunamaz. Gazali der ki, eğer Allah insanlara en üstün aklı, en derin hikmeti ve en büyük bilgiyi verseydi, onlara melekutun sırlarını öğretseydi ve dünyayı yönetmelerini isteseydi bile, insanların tamamı bir araya gelse, çalışsa Allah'ın düzeninden bir sivrisinek kanadı kadar bile bir şey eksiltemez ya da artıramazlardı. Peki şimdi soruyorum. İnsanlık binlerce yıldır her şeyi kontrol etmeye çalışıyor. Doğayı, ekonomiyi, sağlığı, teknolojiyi. Ama hala bir sivrisineği bile yok edemiyoruz. Ya da tam tersi. İstediğimiz an yağmuru istediğimiz yere yağdırabiliyor muyuz? Küresel ısınmayı durdurabiliyor muyuz? Bir insana ölüm gelmişse onu sonsuza kadar yaşatabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü insanın gücü Allah'ın düzenine hükmetmeye yetmiyor. Bakın, en gelişmiş hastaneler var, en iyi doktorlar var, milyar dolarlık tıp araştırmaları yapılıyor. Ama hala şifası bulunmayan hastalıklar var. Bilim ilerliyor ama her şey Allah'ın takdiriyle gerçekleşiyor. Koca imparatorluklar kuruluyor ama gün gelip tekrar yıkılıyor. İnsan en iyi planlarını yapıyor ama Allah'ın iradesi olmadan hiçbir şey gerçekleşmiyor. İnsan her şeyi bilebilse de Allah'ın düzenine müdahale edemez. Ne bir eksiklik giderebilir ne de bir fazlalık ekleyebilir. Çünkü Allah'ın takdiri her şeyin üstünde. Arkadaşlar, insan ne kadar güçlü olduğunu sanırsa sansın aslında acizdir. Plan yaparız, çalışırız, çabalarız ama en son hüküm Allah'ındır. Onun için kendimizi kontrol edemediğimiz şeyler yüzünden üzmek yerine teslimiyetle güçlenmemiz gerekir. Yani ne kadar bilsek de, ne kadar uğraşsak da sivrisinek kanadı kadar bile Allah'ın düzenine dokunamıyoruz. Onun için biraz tevazu, biraz teslimiyet fena olmaz.